Hepinize merhaba arkadaşlar. Selamlar dostlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Age of History üçte Kosova serisiyle başlangıcımızı yapacağız. Ee, videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şimdilik seriye başlıyorum. Bir de yorum yazarsanız nacizane çok mutlu olurum. Başlayalım. Evet dostlar, şimdi yapabileceğimiz ilk şey buradaki büyük devletlerle ilişkimizi geliştirmek olacaktır. Etkileşimlerden hemen ilişkilerimizi Sırbistan'la geliştirelim. Makedonya Arnavutluk çok önemli. Kendimize bir müttefik bulalım bence. Ben aslında Bulgarları müttefik olarak istiyorum ama yine çevremizdeki büyük devletlerle ilişkimizi geliştirmeye başladım ben yavaştan. Ee, bölüm başında şöyle söyleyeyim. Rakiplerimizi seçelim. Ee, Karadağ olur. Moldova. Kıbrıs'ta olur. Tamam. Ee, avantaj puanlarımız varmış. Ben hemen olarak bunları ekonomiye yatırmak istiyorum ve altınları almak istiyorum buradaki. Ee, buradaki hedefimiz şu göreceğiniz Yugoslavya Krallığı'nı kurmak olacaktır. Ee, bunun devamı da var illaki, onu da düşüneceğiz ama ilk hedefimiz Yugoslavya Krallığı. Çok büyük bir seri olmayacak dediğim gibi. Ama yine de danışmanlarımızı falan alalım. İdari danışman ee, hemen vergi verimliliğini arttıran bir danışman çok güzel olabilir. Ekonomik danışman ise üretim verimliliği ve üretim gelirini arttıran çok güzel bir danışmanımız var. İnovasyon danışmanımız aylık araştırmayı arttırıyor hepsi. Ee, öyle yapalım. Birazcık gelirimiz düşmedi. Düşmedi şans eseri. Burada da hemen ordu bakımını, generalleri savunması, ordu alım maliyeti. Hemen ordu savunmasını dikkate alacak komutanımızı alalım. Dostlar şimdi e, Türkiye serimiz çok ani bitti. Bunun ben de farkındayım. Yapabileceğim hiçbir şey yok. Kusura bakmayın. Oyunu ben de öğrenmeye çalışıyorum. Yine biliyorum. Ama işte bilmem gereken şeyler var daha fazla. Bulgaristan kendine müttefik edindi direkt. İttifak oldu. Abi çok hızlı ittifak oluyor insanlar ya. Yunan sen kimle müttefiksin? Sen kimseyle müttefik değilsin. Sana armağan gönderelim. Bize biraz farklı talebimizi kabul et mesela. Eksi otuz üç puan. Ama olabileceğiz. Tabii Yunanistan ittifak bulmazsa. Şöyle yapalım. İttifak bulmayı bir kenara bırakalım. Ve paramızı biz nerelere harcadık? Harcadık bir yerlere. Binalardan ekonomik binalarımızı inşa edelim. Şimdi ambar falan geç, aşağı doğru in. Gerçekten güzel binalarımız var. Madenlerimiz varmış. Madenlerimizin inşası başlasın. Ondan sonra bir maden daha vardı orada. Altın madeni başlasın. Bunu sağ tıkla yapabiliyorduk. Altın madeni başlasın. Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz yapacağız şimdi. Ee, elektrik santralleri üretim gelirini arttırıyor. Demir yolları, banka, fabrikalar. Fabrikaları da inşa edelim. Atölye, pazar, gıda pazarı, sulama.
Yönetimden ne var? Anıt müze, bunlar klasik zaten. Askeri olarak da evet, çok fazla bir şey yok gibi daha. Silah fabrikası basabiliriz. Ekonomimizi arttırıyor. Paramız yokmuş o kadar. Önemli değil. Şu şeylerimiz bir inşa edilsin bakalım. Hemen sonra topraklarıma ekonomik yatırım yapmaya başlayacağım. Ki böylece inşa edilen şeyler olduğu için ekonomik yatırımın bize daha da bir faydası olacak. Bakıyorum hala Yunanistan'ın bir şeyi yok. Armağan göndermeye devam edeceğim ben. Böyle on beş on beş. Böyle hatta daha düşünü gönderemiyorum ama şey olmak için armağan göndermemiz lazım. İlişkileri geliştirmeye çalışıyorum. Anlar bende geliştirmiyor gibi bir tık. İttifak oluştur dedim. on yedi puan kaldı son. on yedi puan geldiği anda ittifakız. Bu arada bizim inşalarda mevcut durumu koruyalım. İnşalarda bitmiş sayılmakta. Şu an medeniyetimiz yüz yirmi dördüncü sırada. Ee, ekonomik yatırımlarımızı yapalım. Bakın bu bölgede madenler var. Maksimum ekonomiye ulaşmış yerler zaten, anlamadım. Şimdi şöyle yapacağız. beş kere dokuz kere daha gerçekleştirebiliyoruz. Çok garip. beş daha gerçekleştir. Başkentimizde maksimum ekonomiye ulaşmış durumda. Ve görüyorsunuz gelirimiz. Şöyle ordu bakımını birazcık geri çektiğimizde sekiz virgül dörtlere kadar çıkıyor. Araştırmayı da çektiğimizde ona kadar çıkıyor ama araştırmayı ben geriye düşürmek istemiyorum. Araştırma şu an devletimizin bekası için en önemli sırada. Sen de ne olur? O Türkiye Bulgaristan almış. Türkiye ile ilişkileri geliştirmemiz lazım. Türkiye bize büyük bir tehdit şu andan itibaren. Ve evet. İttifak oluştur. Yunanistan ittifakı var. Kim? Yunanistan, senin ittifakın kim? Ne ara ittifak buldun kendini? Hemen bakalım şuradan bir saniye. Diplomasi, ittifaklar, Kıbrıs Cumhuriyeti. Ciddi, ciddi ciddi Kıbrıs'ta ittifak mı oldun ya? Ben yine yalnız kurdum oynayacağım. Arnavut'un ittifakı yokmuş. Şimdilik kişisel çıkartlarımız için bir süre Arnavutluk'la ittifak olacağız. Bu sayede her şey farklı olacak. Şimdi hemen askeri akademimizi yükseltmemiz lazım yavaş yavaş. Ki savaşta bir ekstramız, ekstramızı yapabilelim. Ee, din minde sıkıntı yok. Dostlar videoya bir like atın yani bu dakikaya kadar izlediyseniz. Eksikleri de söyleyebilirsiniz, önemli değil. Hemen şimdi ordularımızı basmaya geçelim. Yaklaşık belli miktar ordu basacağım. Şuradan beş böyle Evet dostlar, şimdi ordumuzu basalım. Yaklaşık beş altı K'lık bir ordu yeterli olacaktır diye tahmin ediyorum. Paramız biriksin. Şöyle beş K yani orta tank. Uf, ne kadar para ediyor? beş yüz seksen altı orduyu oluştur. Bir eyalet seçin. Orduyu oluşturalım Plzen'de. Güzel bir ordu oluşturalım. Rakipler Nepal rakiplere eklemiş bizi. Türkiye bizim için ittifakı var. Suriye ile ittifak olmuş ki ya. Saldırmazlık paktı imzalayabiliriz bunlarla. Aynı şekilde Yunanlarla da saldırmazlık paktı imzalayabiliriz. Böyle baktığımızda zaten haritamıza, evet, Türkiye ile saldırmazlık paktı neden sıfır? Çünkü ee, evet, saldırmazlık paktı bayağı bir puan ediyormuş. Ya bu saldırmazlık paktı olaylarını bayağı şey yaptılar ya. Rakiplerimi seçelim. Gürcistan yapalım bir de. Önemli değil. yüz on birinci sıraya kadar yükselmişiz. Şimdi ee, şöyle ordularımı birleştir. Birleştir. Güzel bir komutanım da var. Fena olmayacak seviyede. Savaşımı ilan ediyorum. Arnavut'u da çağırıyorum. Ve kafa atıyorum bunlara. Yavaş yavaş. Çok güzel bir şekilde aldık. Ee, toprakları işgal edelim. O savaşı görmedim bu arada. Ne oldu? Herhalde Arnavutluk olaya dahil oldu. Hızını da biraz düşürelim şu oyunun ki savaşlarımızı doğru düzgün yapabilelim. Evet. Güzel. İlk etabı olan Arnavutluğu aldık. Ben kiminle Arnavutluğu Makedonya'yı aldık. Arnavutluğa o Sırbistan, Romanya'ya da Sırbistan girmiş. Türkiye'ye zaten Bulgarlar falan girdi derken Romanya, Sırbistan kalan topraklarını da aniden alabilirim. Ama çok hızlı bir şekilde eyaletimin yükselmesini de istemiyorum. Artık sen de şu başkenti alacak mısın Arnavutluk? Rica etsem. Harika dedim. Orayı arttıralım. Orayı da alalım diye bekliyorum. Aldık. Harika. Hemen talepte bulun dedim. Alabildiğimiz tüm toprakları alalım. Evet. İki toprak alabiliyoruz sadece. Başkentlerini ver. Veterin kaybır. Yapacak bir şey yok. Talepleri uygulat, onayla. Hemen geri çek orduyu. Ee, şimdi yapmamız gereken şey, bu ordu bize din dönüşümlerini yapmak için araştırmayı arttırıldık. Görevler mevcutmuş hala. Ee, bürokrasi güçlendirmeyeceğim. Aynı eyalet dışı illerimizi hemen yapalım. Buradan farklı din var. Ortodoksluktan Sünniliğe. Biz de nasıl olsa bir Müslümanız. Onlar da olacak. Hoşgörü politikasını benimsememek lazım bazen. Ben ekonomik değil de inovasyondan araştırma ve aylık araştırmayı arttıran bir buff seçtim. Generaller için askeri akademiyi de yükseltmeyeceğim şimdi. Çünkü Sırbistan'a kafa atacağım direkt. Moldova filan müttefikmiş.
Umurumda değil. Hakaretimi eder. Diplomasi puanı harcıyoruz ama yapabileceğim hiçbir şey yok. İptal et dedim. Direkt savaş ilan et. Evet. Direkt bunun ordusu bile yoktur diye tahmin ediyorum. sekiz K'lık bir ordusu varmış. Direkt aldım. Zamanında hızlandırdım. Hızlı bir şekilde orayı işgal ettiğimizde olay kapanır. bir K'lık iki K'lık ordular bastı kendine. Ben büyük bir bölümü aldım zaten. Moldova orduları geldi bir anda. Garip. Evet, savaş yüzde doksan üçlük bir zafer skoruyla ulaştırdık. Ama dediğim gibi toprakların hepsini alamıyoruz. Şöyle şu üç toprağı bana ver. Bunu da ver. Novi Pazarı da ver. Tayyip Uygulat onayla dedim. Güzel. Yani ilk halimizden bayağı bir büyüdük. İlk bölüm için bu güzel bir büyüme. Ama da şöyle oldu. Avrupa'da durumlar karışık. Almanya yine Nazi'yi kurmaya çalışıyor. Romanya bir şeyler yapmış. Rusya Çin savaşı hayret olmamış. Amerika hiçbir şey yapmamış ve güney tarafı şu an Amerika tarafı gayet iyi. Ukrayna asgari erişim talep ediyor. Kabul edelim. Çünkü kimle savaştı o biliyor musun? Şu an iki devletten almış asgari ücretini, neden almış bilmiyorum. Asgari ücret. Askeri erişim. Devletten almış. Neden almış hiç bilmiyorum. Ama biz <clears throat> Makedonya'dan son savaşımızda üç Kasım iki bin kırk beşte yapıyormuşuz. İtalya zaten buraya girmiş. İtalya ile aramız çok gergin ve bu adamlar bunlarla müttefik. Hiç öyle bir hataya düşmeyeceğim. Ve şu an etrafımız çok kalabalık yani. Türkiye'yi ben nasıl yeneceğim? Mesela Türkiye Yunanistan girerse falan bilmiyorum. O zaman şöyle yapalım dostlar. Ee, hemen rakiplerimizi seçelim. Yapılması gerekenleri yapıp şu eyaletlerimizi dönüştürelim. Farklı dinler vesaire. O sırada ise küçük bir vergi yatırımı yapmak, pardon ekonomik yatırım yapmak yarayacaktır diye tahmin ediyorum. Buralarda bir ekonomik yatırım yapalım. Daha şöyle beş kere yapalım. Yapabildiğimiz yerlere beş kere altı kere yapalım. Ekonomimizin artması lazım çünkü. Bu ekonomi artmazsa olmaz. Hemen beş x hızlı aldım. Makedonya ile ateşkesimin süresi doldu. Medeniyetimiz altın çağına girmiş. Ee, mevcut durumu koru, inşaatları teşvikler sunalım. Hiç önemli değil. Ee, altı artı altı para almaya başladık şu orduya rağmen. Bu harika benim için. Görevlerden birkaç tanesini yapmışız. Önemli değil. O zaman bu bölümlük bu kadar olsun. İyi seyirler dilerim. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.